Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuyla da karşınızdayız. Evet, yanımda Haktan var. Ama yanımda <laughs> iskelete bakın, iskelete bakın. Haktan vs iskelet. Aa, bana da vurdu. <laughs> Öldü. Aa, vurma. Bir dakika ya. Öldürebilir miyim ben acaba bunu? Bekleyin. Öldür şunu. <laughs> Ben F5'teyim, yapamıyorum. <laughs> Öldürdü be. Şimdi ona setler falan yapma. Bak yapma, lütfen yapma. Ama buraya spawn point'i var ki istediğini yap. Lütfen bak bu altın chestplate kırılmasın.
İyi, tamam.
Şeyden buldum bunu. Şimdi ben hemen şeye geçeyim. Normal şeyime geçeyim de devam ederim. Tamam, evet arkadaşlar, şimdi şuraya ben demir koymuştum. 7 tane <laughs> pişmiş. 19 tane oldu. Hemen Haktan'a bir... Ay pardon.
Hemen.
Pardon, özür dilerim. Dur sana bir set yapalım. Al sana bir tane chest plate. Bundan. Aa öf ya, ama şeyini ekledi. Pantolonu ekledi. Al sen giy benim pantolonumu. Hah. Düz demir set yaptım sana. Piglinlere gideceğimiz için sana bir tane de ayakkabı yapıyorum. Ha, sen ayakkabıyı sal. Al şu Piglinlere giderken bu ayakkabıyı giy. Bize vurmasınlar, tamam. Al. Dur sana ben demir kılıç falan da yapayım. Ben buraları yapayım da Haktan en sonunda yere atar gösterir. Evet arkadaşlar, şu anda her şeyimizi hallettik ve Nether'a geldik. 8 tane şeyim vardı, görmüştünüz zaten. Hadi be girsene. Nether'a girmedi şu anda. Garip. Sen de girdi mi? Ne oldu lan? Aa, girdi, tamam. Gel. Ne oldu? Üft. Öldün mü? Heh, ölmedim, tamam. Gel. Şuraya gel, bir yol yaptım. Neredeydi yol? Ah. Bu ne ya? Yolu yaptım, yolu unuttum. Bir dakika, burada olması lazımdı. Sen gördün mü yol falan? Aa. Yok amık blok yok diye atacağım. At. Da yani nerede bu? Ana yolu kaybettim. Aa, üstte üstte tamam. Şurada gel. Gel şuraya. Lan gelsene şuraya. Blok var zaten burada. Koydum. Ama yok, gerek varmış. Kazmam nerede? Kazmamı da alayım. Hı. Gelsene evladım şuraya. Blok kasıyorsun. Niye blok kasıyorsun? Şuradan bir parkur yapacağız.
Tamam. Piglinlerimiz burada arkadaşlar. Gel Haktan. Tipi ol da şey. Piglinleri nasıl altına atıyoruz onu gör. Merhaba efendim. Diz çökeyim. Senin kafana vururum bak. Bak bunu gördün mü bak. Bak eğer bunu sana görmesini istemiyorsan, girmesini istemiyorsan Haktan'ı çağır, tamam mı? Hadi yürü. Ah bana vuruyor. Tamam abi özür dilerim, pardon. Dur. Al şunlardan bir tanesini de düzel bari. Lan oha hepsi bana geldi. Gelmeyin. Be. Altınımı aldı göt. Vurma vurma sakın vurma. <laughs> Öldüm. Dur bekle şunu tepe alayım. Bir şey attı mı Piglin?
Şaka.
Ay ay. Yine öldüm.
Benim bağışıklığım var.
Chestplate'im kırıldı. Ondan vuruyorlarmış bana. Bana acil bir tane altını vermen lazım. Öldün mü?
Bilmiyorum.
Sen ölmediysen ben seni çekerim. Gel buraya. Merhaba. Bana bir tane altın atar mısınız efendim? Bir tanecik altın atar mısınız? Teşekkür.
Ayakkabı yap kendine.
Tamam. Şimdi alıp chestplate yap.
Bak bunu verdi.
Ne? Alıp chestplate yapmam yok mu?
Galiba bunlardan verdi. Ben gittiğimde bunlar vardı.
Niye? Tamam da niye çakılları buraya koydun?
Fantezi.
<laughs> Abi çok kasıyor. Sen geldin diye garip. Gel hadi bir daha gidelim.
Oyun istemiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar bir daha pikniklerin yerine gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda aldık. Ha bak ok attı sana. Şey yap. Altınları at.
Tamam.
Attı mı? Hı, altını attı.
Abi tane.
Şu anda Piglin de ona bir şey verecek. Mükemmel anlaşıyorlar bu arada.
Götüne sokasın diye ok verdi galiba.
Hı hı. Ne verdi?
Obsidyen.
Obsidyen mi? İyi. Hadi at sonuncuyu da. Bunu öldürelim belki kaskı çıkar. Ama yok ya hepsi şimdi bize dalacak. Boş ver.
Ne dersin?
<laughs> Bakışıyorlar ya.
Ama obsidyen ne?
Aa, şey ateş yükü verdi. Ama o bildiğin değil, yere atınca ateş yapıyor.
Biliyorum. Sen bana atar mı yaptın?
Yok. <laughs> Ne yapalım? Kuars kırıp acaba level mi kassak? Da kendimize enchant mı bassak?
Aa! Yanıyorum. <laughs> Ih, yanıyorum.
Yanıyorum.
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Sabah götümde yansın ha. <laughs> O yarım kalbim kaldı.
Ben vurayım da tam olsun.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Gelmiyor değil mi arkama? <laughs> Tamam. Ben gidiyorum. Ih. Aha.
Levelin kaç lan pezevenk?
Ya <laughs> ölmeyecektim resmen. 16 oldu level. Tamam hadi gel.
Vurup kaçayım mı lan bunlara?
Şey yapalım gel. Adı neydi?
İkisi kaçtı bu arada.
Madene girelim.
İkisi yok. Bir tane kaldı.
Yok ya yukarıdadırlar.
İki tanesi gitti.
Tamam ya. <laughs> Küfür etme. Hadi gel şey yapalım. Adı neydi? Madene girelim de sana elmas bulalım hadi.
Pro Parkur King.
Arkadaşlar bak şimdi nasıl kötü diyorum. <laughs> Bakın bakın. Ha geliyor zaten. Gel. Gel de bak benim şurada bir güzel bir yerim var. Gel. Gel bak bak tipsiz bak. Neredesin gel. Şu suyun içine giy tamam mı? Şöyle aşağı doğru yürü. Dıt dıt dara dıt dıt dara dıt dıt dara dıt. <laughs> Sonra buradan buraya doğru gel. Ölüyorum. Heh, burası benim eski evim. Ya yok bu değil. Bu, pardon diğer tarafa.
Kanka bir şey yapıp koyayım mı buraya? Engelleyeyim mi?
Ne?
Bak.
Yap. Hayır orayı kullanmıyor zaten.
Bak.
Hayır obsidyeni harcamasın.
Arkana bak. Tam arkana.
Tamam ya. Yaptıysan yap. Tamam hadi gel. Gel hadi maden arayalım. Gel şuranın sonuna gidelim. Biz sonuna gidelim de orada oluruz ya. Evet arkadaşlar birazcık kazdık. Evet hadi. Aa, burada redstone var. Arkasını kıralım da belki şey çıkar. Elmas. Zıng zıng zıkı zıng zıng zıkı zıng zıng zıkı zıng.
XP'leri bana verin.
Ben de enchant basacaktım. Ha boş ver. Al. Dur ya.
Önde geçiyorum inadına.
<laughs> Ben de böyle kazayım. Bayağı etrafında olabiliyor. Öyle bir şey duymuştum.
Lan. Şaka.
Ana. İskelet var. Kır şuraları. Kır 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 kır. Habire çakıl düşüyor.
Aha.
Ne? Ciddi olamazsın. Nerede?
Alışığım ben kanka.
Ne?
Alışığım ben.
Oha! <laughs> Elmas buldu. Zıpla! Sen bana mı vurdun? Sen bana mı vurdun? Gel lan buraya. Sen bana mı vurdun? Gel. Gel lan gel.
Ben senin daha hızlı gidiyorum, fark ettin mi?
Ben de aynı şekilde yürüyorum. Gel buraya, sudasın, kaçaman kurtulaman benden. <laughs>
Güzel.
Tamam tamam ya, vurmayacağım, git. Sikir.
Eyvallah.
Öf, lanet su ya. Ya lava düştüm öf. <laughs>
Öleceğim öleceğim, yapma.
Oldu. Ya ölüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi onun elmas kazmasını yapıyoruz. Ve bu video birazcık kısa olsun. Evet. Elmas kazmanı yap bir. Böyle bir şov yap. Zıng zıng zıkı zıng zıng zıkı zıng zıng zıkı zıng. Arkadaşımız elmas yapıyor.
Çubuk yok.
Ne?
Çubuk yok.
Dur ben atayım sana. 8 tane attım yere. Evet, elmas pickaxe geliyor. Elmas pickaxe ve elmas pickaxe. Elmas kazması oldu arkadaşımızın. Kürek mi yaptın sen?
Hayır.
Ha, ne yapıyorsun? Göstersene neden bize elmas kazmayı, belki yalan. Sakın enchant basma. Merhaba. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Burada kitaplarımız da var. Onu da enchant basabiliyoruz.
Bak bende ne var?
Ne? Bak bende ne var? <laughs> Bak bende ne var?
Şimdi ne olacak? Basayım mı?
Bas. Hayır, lapis harca, lapis onda değil. Level'ın yok ondan.
6. Kaç bu? Ne bu, göremiyorum bir de. Verimlilik 1.
Verimlilik basma.
Oo, servet veriyor. 30.
Servet mi?
30'da.
Ciddi misin?
Servet 2.
Sana kasalım bekle. De bende niye servet 2 yok? Kırmızı güç var.
Servet aynen. Hep servet kalacak. 30 kasmam lazım.
Aynen, inşallah servetin olur. Ve şeyde de bana verirsin.
Ya sen aldın.
<laughs> Ne?
Sen aldın XP'yi. Tamam şimdi ne yapalım? Onu öldürme lütfen.
Kardeşim kaç canım var? Ha, geliyor. <laughs> O alacak. Ama sen full sesli olmaz ya. <laughs> Gel lan buraya. Öl artık be. <laughs> Sonunda. Ya öldüm ya.
İyi tamam hadi kırmayalım.
Tamam. Bence de.
Şimdi nereye gidelim?
Evet.
Uyuyalım bir.
Uyuyalım. Sonra
Ne yapalım?
bilmem. Bence bak videoyu bitirelim. İkinci videoda da ikinci kat yapalım eve.
Bence şimdi yapalım.
Bence bu video her zamanki gibi çok uzun olmasın. İkinci videomuzda da böyle heyecanlı bir şey olsun. Üst kata ev yap, ikinci kata ev yap, ikinci kat yapalım eve.
Durdurmadığını fark ettim.
Evet. Tamam. Ya vurma, vurma. Ölüyorum. Tamam, bence artık videoyu bitirelim.
Tamam.
Vurma, bekle. Bir saniye. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.